Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, onun Nebisi Hazreti Muhammed'e salatu selam olsun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının hayatlarını öğrendiğimiz Sahabe-i Kiram'ı Tanıyalım adlı programımızda bu hafta Cabir bin Abdullah'ın hayatına konuk oluyoruz. Cabir bin Abdullah, hicretten yaklaşık 16 yıl önce miladi 607 yılında Medine'de Hazreç kabilesine mensup biri olarak dünyaya geldi. Babası Abdullah bin Amr, Uhud gazvesinde ilk şehit düşen sahabidir. Annesi Üneyse binti Aneme ise önde gelen hanım sahabeler arasında yer almaktadır. İkinci Akabe biatında 15 yaşlarında olan Cabir bin Abdullah, 75 kişilik grubun en küçük üyesi konumundaydı. Babasının Uhud gazvesinde şehit düşmesi üzerine kız kardeşlerinin sorumluluklarını üzerine alan Cabir bin Abdullah, bu sorumlulukların altından tek başına kalkamayacağından dolayı genç yaşta dul bir hanımla izdivaç yapmıştır. Hudeybiye'de yapılan bağlılık yeminine katılan Cabir bin Abdullah, orada Hazreti Peygamber'in sahabilere "Bugün sizler yeryüzünün en hayırlı insanlarısınız" sözünü sonraki nesillere aktaran kişi olmuştur. Cabir bin Abdullah'ı İslam ilim geleneğinde öne çıkaran özelliği Hz. Peygamber'in söz ve davranışlarını en iyi şekilde öğrenip sonraki nesillere aktarma hususundaki gayretidir. Mescid-i Nebevi'de bir ilim halkası oluşturan Cabir bin Abdullah, tabi'in neslinden Hasan-ı Basri, Mücahit, Ata bin Ebi Rebah, Said bin Müseyyep ve Ehl-i Beyt imamlarından Muhammed el-Bakır gibi birçok meşhur alimin hocalığını yapmıştır. En çok hadis rivayet eden muksirin 7 sahabeden biri olan Cabir bin Abdullah, Hazreti Peygamber'in hadislerinin doğru bir şekilde öğrenilip duyulmasını ve sonraki nesillere aktarılmasına büyük önem vermiştir. Kur'an-ı Kerim'i ve hadisleri en iyi şekilde okuyup anlama hususunda öne çıkan sahabelerden biri olan Cabir bin Abdullah, içtihat faaliyetinin de öncüsü olmuştur. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra birçok savaşlara iştirak eden Cabir bin Abdullah, Şam'ın fethine de katılmıştır. Akabe biatına katılıp vefat eden en son sahabe olan Cabir bin Abdullah, miladi 697 yılında Medine'de vefat etmiştir. Allah bizleri tıpkı Cabir bin Abdullah gibi ilimle hemhal olan nesiller kılsın.